Bugün bana sıkça sorulan bir soruyu ele alacağız. Yoğuşmalı kombi kaç derecede çalışmalı? İnanın bana, doğru ayarı bulmak hem enerji faturalarınızdan tasarruf etmenizi sağlar, hem de evinizin sıcacık olmasını. Öncelikle yoğuşmalı kombinin nasıl çalıştığını anlayalım. Bu kombiler, yaktığı yakıttan daha fazla ısı elde etmek için tasarlanmış, süper verimli cihazlar. Ama en iyi performansı almak için doğru sıcaklık ayarını yapmanız gerekiyor. En yüksek verim için kombi petek sıcaklığınızı kırk ila elli derece arasında ayarlamaya çalışın. Bu aralık, kombinizin düzgün bir şekilde yoğuşmasını, daha fazla ısıyı yakalamasını ve enerji israfını azaltmasını sağlar. Sıcak su için ise genellikle kırk ila kırk beş derece idealdir. Bu, suyunuzu duş ve bulaşık yıkamak için yeterince sıcak tutar ama gereksiz yere enerji harcamaz. Unutmayın, her ev biraz farklıdır. Bu yüzden sizin için en uygun ayarı bulmak için bu değerleri biraz değiştirmeniz gerekebilir. İyi bir yöntem mi arıyorsunuz? Düşük bir değerden başlayın ve gerekirse yavaşça yükseltin. İşte bu kadar. Yoğuşmalı kombinizi doğru ayarlamak, evinizi daha verimli ve konforlu hale getirmek için basit bir adımdır. Bu ipucu işinize yaradıysa daha fazla ev geliştirme tavsiyesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.